Eşyalarla dolu bir ev, zihinsel bir hapishane olabilir. Sürekli toplamak, düzenlemek ve o eşyaların kaygısını taşımaktan yoruldunuz mu? Belki de asıl zenginliği yanlış yerde arıyoruzdur. Zihin evi felsefesinin kalbi şudur. Eşyaları değil, deneyimleri biriktir. Eşyalar eskir, kırılır, unutulur. Ama anılar, kurulan bağlar ve öğrendikleriniz ömür boyu sizinle kalır. Minimalizm size para değil, zaman ve özgürlük kazandırır. Dış dünyadaki sadeleşme, iç dünyanızdaki huzurun kapısını açar. Gerçek zenginlik sahip olduklarınızda değil, yaşadıklarınızdadır. Peki siz en son hangi eşyaya değil, hangi deneyime yatırım yaptınız? Bu felsefenin ilham olacağını düşündüğünüz bir arkadaşınıza gönderin. Daha anlamlı ve sade bir yaşam yolculuğu için zihin evini takip edin. Hikayenizi ve en değerli anınızı yorumlarda bizimle paylaşın. Unutmayın, sizin zihin eviniz sizin hikayenizdir.